Senin bu arabanla senin cesedini taşıyacaklar. Şimdi sana göstereceğim.
Hadi çıkalım.
Şimdi mi çıkıyoruz? Konuşmadan.
Konuşmak mı? Konuşacak ne kaldı ki? Hadi.
Bir saniye. Ben sadece...
Sen sadece duygularınla hareket ediyorsun. O sözleşmeyi imzalarken de öyle yaptın. Sözleşmeyi annene verdiğinde de. Hiçbir şeyin sonunu düşünmüyorsun. Ve sonra kalkıp beni suçluyorsun. Konuşmak istiyordun. Konuştuk. Artık gidebiliriz.
Buradasınız ha? İşte hesap günü geldi.
Senin burada ne işin var?
Sen bir sus. İçeri geç. İçeri geç! Geç!
Senin ne işin var burada?
Sen de geç. Geç içeri geç. Yürü. Yürü! Geç şuraya. Vay be Zehra. Yazıklar olsun sana be. Bu adam senin aileni mahvetti. Sen annene sebep olan adamla burada oturmuşsun baş başa. Dur. Ulan bu adam senin hayatını mahvetti be. Bütün aileni dağıttı seni. Sen hala onunlasın.
Hemen dışarı çıkıyorsun. Yoksa
Sana bir sus dedim değil mi?
Dur, dur sakin ol.
Benimle geliyorsun. Benimle geleceksin. Aç şu kapıyı.
hiçbir yere gelmiyorum.
Benimle geleceksin Zehra, aç! Aç şu kapıyı!